Merhaba arkadaşlar, yirmi dördüncü bölümü merakla bekleyenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Mehdi'nin her geçen gün artan öfkesi ve Zeynep'i saplantı haline getirmiş olmasıyla Barış Bey'in de desteğiyle Zeynep uzaklaştırma kararı çıkarttırmıştı. Sakine anne ise Zeynep'i kararından döndürmeye çalışıp Mehdi'nin acısı henüz çok taze, o daha ablasını yeni kaybetti. Mehdi bile isteye yapmaz diyerek Zeynep'i yumuşatmaya çalışacak. Fakat Zeynep Mehdi için üzülse de aldığı kararın arkasında duracak. Diğer taraftan Barış Bey'in de takibinde olduğu dava yakında sonuçlanacak ve Nermin Hanım eski gücünü tekrardan kazanıp hakkı olan ne varsa hepsini Ekrem'den alacaktır. Evet, böylece videomuzu burada bitirelim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.